Etmem lazım. Şimdi böyle böyle çıkıyoruz. Köylü de diyecek ki o diyecek çok fedakar. Ha ha, sana yapıyorum sanki. Kendime de yapıyorum, sana da yapıyorum bak. Arkadaşlar çaktırmayın, ben de yapıyorum ya. İnşallah şu köprünün altına gelmeyiz diyeceğim. Oha! Üstümüzde ev var lan. Neyse. Bu yarı kapatacağım yani, merak etmeyin. 32 tane kaldı. Bir şey olmaz, aşağı iner altına koyduklarımızı alırız. Mesela şunu alırım mesela, şey yapayım. Agam. Şimdi buradan başlıyoruz. Hop. Tamam. Koy aga koy. Heh. Bir tane daha koy. Ana bak. Ben şeyi unuttum lan. <laughs> Arkadaşlar mikrofon takmayı unutmuşum. Özür dilerim. Şöyle takıyorum bu sefer. Heh. Oldu. Tamam. Şimdi şuraya şöyle köylüyü yatak. İnşallah başkasından yatak almak zorunda kalmayız. Hani köylü yatağa ışınlanıyor yani. Uyuyamıyor zavallı ya. Neyse öyle neyse. Evet. İyi ya, yetecek gibi duruyor, bilmiyorum. Yok. Ha. İnşallah yeter ya. Neyse. Hadi bakalım. Köylüyü kurtaracak mıydık? Acaba köylü kurtulacak mıydı? Evet, şu anda bir kod yazdım. Ay, laf çıktı ya. Evet, gelmek üzereyiz ve toprağımız da yetecek gibi. Hadi bakalım. Köylü bak, senin için çalışıyoruz burada. Evet, şuraya da koy bir tane. Şuraya açacağız. Elimizde kürek var. Evet, köylü bey geliyor musun? Ben yatakta uğraştıracağım ben. Bakıyoruz. Ay yine düştüm. Dur, canımda olmadan düşüyorum yani. Evet, köylü bey gelmiyorsun. Peki gel buraya, dur bekle. Ben anladım ben niye gelemediğini. Onun atlama şeyi yok. Neyse. Kapatayım da şurayı. Elimizdeki toprakları. O bir tane kaldı. Onu da bak şuradan bir yerden geçemeyiz. Şuraya koy. Agam ben diyorum niye geçemiyorum? Buradan geçecek. Dur yatak alıp geleyim ben ya. Ananı. Ya aga. Ben geçemiyorum daha ya.
Lan! Size şu köylüyü çıkardıktan sonra soru soracağım. Onun cevabını yazın aga. Hani oha. Ben bu evin kapısını yapmıştım değil mi yani? Kapısını tasarlamıştım diye hatırlıyorum ama. Evet. Bu köylünün herhalde o köylünün bu yatak. Biz nereden çıktıydık? Şuradan çıktık. Evet. Ay! Aşağıdan çıkmışız. Nereden çıktık lan? Ha, buradan. Hemen şöyle atla şuraya. Köylü buraya gel. Ha. Kırdım yatağı, gel buraya. Koydum buraya. Hadi yatak koydum. Köylü! Oğlum nereye gidiyorsun lan? Mağarada mısın sen? Git lan. Bak vuracağım illa değil mi böyle? Vuracağım. Sen de öyle korkarak kaçacaksın. İlla böyle olacak değil mi? Vurdum ha. Öldü lan. Arkadaşlar. Evet, ünlü bir feryadımız var. Köylü öldü. Ona ne eziyetler çektirecektim biliyor musunuz? Neyse biraz daha toplayıp da köyün önünü açalım bari ya. Şu otu, şuradaki otu Creeper zannettim. Aa! Arkadaşlar şu anda siz beni 15-10 dakika, 16 dakikalık video yapıyor zannediyorsunuz ama benim şu anda tam, bir dakika bakalım hatta beraber. Tam 8 saat olmuş. Düşünün bak, 8 saat. Nasıl diyorsanız ben 2 saattir oynuyorum. 2 saattir de kayıttayım. 2 saattir böyle konuşuyorum mal gibi. Ondan yani başka bir amacım yok. Yanlış yere gidiyorum. O bak ne kadar fedakarım. 2 tane köpek.